Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama normal Minecraft oynamıyoruz. Hardcore oynuyoruz arkadaşlar. Hardcore serisine başlayalım dedim ama biliyorsunuz ki ben o kadar iyi oynamayabilirim yani hemen ölebilirim ama olsun, deneyelim. Köpekler niye avlıyor? Neyse, biz devam edelim. Bu arada biraz önce kayıtta sıkıntı oldu. O yüzden şey oldu. Kapatmak zorunda kaldım. Şimdi taş eşyalar yapıyordum. Taş kastım, sonra bir sıkıntı oldu. Hemen şöyle taş kazmamızı yapalım. Bunu koyalım. Kılıç yapalım. Köpek niye avlıyor tabi. Ve son olarak balta yapalım. Şimdi baltayı yapıyoruz. Siz de gelin şöyle. Şimdi bunu kazalım. Kazalım, pardon, yanlış söyledim. Şimdi sen maden bulup demir eşyalar yapalım. Köyü hemen aramayacağım. Hemen bir önceki Minecraft videosunda ilk başladığımda biraz mallık yapmış olabilirim. Hemen demişim. Bunu kuzenim söyledi bu arada. Dedi hemen odun topladın, odun eşyalar yaptın dedi. Sonra dedi hemen köy arayalım <laughs> dedin dedi. Aynen arkadaşlar, doğru söylüyor adam. Taş eşyalar yapmayı unutmuşum orada. Evet, güzel. Koyun. Seni kılınçla almayacağım, baltayla alacağım. Neyse tamam, yatak yapabiliriz. Güzel. Şurada da bir tane var çünkü. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben eski sürümde oynadığım için netherite set falan yok. Ben son oyuncudan oynuyorum. Ama yorumlara yani şey yapabilirsiniz. Siz söyleyin. Biz şey de yaparım yani. Neydi o? He. bir on yedi de indirebilirim. bir on sekiz de olabilir. bir on dokuz çünkü bayağı yer kaplıyor ama bir on sekiz olabilir. bir on yedi veya bir on sekiz. Evet, köy bulduk ama eski sürümde oynadığımız için maalesef ki sade demircilerde şey çıkıyor. Yatak bile yok yani. O sıkıntılı. Demirci lütfen. Demirci olmayan köy mü olur demişsin. Ama ol, olur. Demirci olmayan köy de olur. Şimdi. Yatak bile yok abi. Böyle bir fakir köy var mı abi?
Tamam, güzel köy. Maden var. Burada iyi gelişiriz. Aga be, yokmuş. Kendimize bir ev ara ayarlayalım. Orada kalırız. Bu ne abisi? Odunda şey ne alaka? Harbi diyorum bak. <laughs> Sen ne veriyorsun abi? Bir zümrüt mü? İyi ya, kötü değilmiş. Şunları kazalım. Hemen. Koşamıyorum. Çünkü açım. O yüzden sana bir essele. Geber geber geber. Geber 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 geber. Şimdi sana bakalım. on altı yüne. Harbi mi diyorsun? Gel. Seni öldürmeyeceğim, merak etme. Senden ileride yararlanacağız. <laughs> Şimdi biz şu eve alalım gibime geliyor. Alalım yani. Şöyle şunu. Videoda çok fazla yani diyor olabilirim. Hiç fark etmedim çünkü. Şimdi ben bu eve yerleşeceğim. Ben çalışma masasını buraya koyalım. Sonra buradan bir kendimize fırın yapalım. Tak abi. Sonra arkadaşlar şuraya ocak koyalım. Sonra kendimize abi yatak yapmayı lütfen doğru yapayım. Her zaman çok sinir kapıyorum yanlış yapınca. Tamam, güzel. Ve şuraya da bunu koyalım. Tamam, güzel. Bu eve yerleştik. İlk buralarda kalalım. Sonra kendimize ev falan yaparız. Şimdi ilk olarak bir madene gidelim. Şurada büyümüşler mi? Büyümüşler. Tabii hepsi değil. Güzel. Burada büyüyecek bunlar. Bak hepsi bir yanda büyüyecek. Havuç yok bu köyde hocam. Yoksa benim gözüm kör olduğu için mi göremiyorum? Çünkü her köyde olur. Bir tane havuç yeri de yok herhalde. Aynen yokmuş. Ha şunlar havuç mu? Evet bunlar. Ha, patates bunlar. Bunlar. Bunlar da patates. Bunları mecbur alacağım. Köylüler bize sela okumadan alalım bunları. Köylüler tabi bize bir şey yapamaz. Şakasına diyorum. Yani bunu herkes bilir. <laughs> bir on yedi yüklemeyi düşünüyorum ya. bir on yedi çünkü Netherite set var mı ben hatırlamıyorum. Vardı galiba. Vardı ya. Yoksa çünkü çok eski sürümde oynadığımız için bir on yedi indiririz. Patatesi yiyelim. Buradaki madene ineceğim de sen kardeşim güzel bir şey veriyorsan zümrüt mü? Sen veri, ne veriyorsun? Aa, bu iyiymiş bak. Yani de kötü değil yani. Kardeşlerim siz burada durun, yapacak başka bir şey yok. Şimdi biz demir kasalım. Evet, demir. İlk demirimizi bulduk. Burada da var. Daha var mı? Yok. Tamam. Oo, kömür güzel. Var ya, o kömür dedim de demire o kadar sevinmedim. Buna sevindim. Çok saçma değil mi? Biraz fazla kömür topluyorum ki o bir zümrüt veren adamı adamdan alırız. Hem biraz fazla toplarız ki evimize de götürürüz gibime geliyor. Şimdi şunları alalım. Bu kadar yeterli gibime geliyor. Şimdi şunlar, bunu alalım. Oo, ben bir tane çıkacak gibime geldi ama. Bir tane çıkacak dedim, yüz tane çıktı. Aldım mı bunu? Aldım. Şimdi şurada vardı. Evet. Güzel. Burada yok. Şöyle gidelim. Buradan evi de kaybetmeyelim de. Köyü yani. Şimdi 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 kas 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 kas. Güzel. Bayağı demir topladık gibi. Kaç tane toplamışız? on sekiz tane oldu. Bir yirmi tane toplayalım. Yok, böyle bir yirmi beş tane falan toplayalım diyecektim ve çok güzel. Çok güzel. Bunun ismini unuttum. Neden unuttum? Çok sinir kaptım şu an bunu unuttuğum için. Tamam. Orada bir tane daha vardı da hiç alasım. Bakalım sandık bulacağız mı? Geldiğimiz yeri unuttum da buluruz, o sıkıntı değil. Abi burayı iyi bir yer ha. Buradan bir şey çıkması lazım. Neydi onun ismi? Sandık çıkması lazım da. Kaç tane toplayalım? yirmi beş tane toplayalım, sonra bırakacağım ya.
Burada hiç yaratık da çıkmadı niyeyse. Onu da anlayamadım. Güzel. yirmi otuz tane topladık. Güzel. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Oo. Niye zehirledi ya? Öleceğim. <laughs> Hayır. Abi ilk bölümden öleceğim. Ha, yarım kalbe kadar düşer ama başka şey yok. Ha, düşmedi. Abi can doldurmam lazım, öleceğim. Oo, ora çok sıkıntı. Orada şey var.